Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanacağım. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz 9 ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. 9 artı 9 diye devam ediyor. Artı 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. Ben iki model üzerinde çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burası bir model. 2 model. 2 ilmek de kenarlar için ekliyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle 2, 4, 6, 8, 9. 2, 4, 6, 8, 9. 2 ilmek de kenarlar için ekledik. Bir ilmek fazla eklemişiz. Şöyle toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 20 ilmekle başladık arkadaşlar. Sizler yelek örecekseniz ona göre ilmeklerinizi ayarladıktan sonra modelimizi yapmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Birinci sıramı düz olarak örüyorum arkadaşlar. Pardon. Birinci sıramda modelimi uyguluyorum. Sizler lastik ördükten sonra lastiğin üst kısmı, yani lastikten sonra modeli uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir ilmek düz. Burada bir artırma yapıyorum. İki ilmeğimi beraber, bakın ikisini birlikte düz olarak ördüm. 2 ilmek beraber ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm arkadaşlar. Bir artırdım. 2 ilmeği beraber örüyorum. Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki birinci ilmeğimi düz örüyorum. İlmeklerimi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. 1 ilmek düz. Bir tane artırma yapıyorum. Bu aldığım ilmekle bakın yanındaki ilmeğimi ikisini beraber ters örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Pardon arkadaşlar. Bir düz ördüm. Buradaki iki ilmeği beraber ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek düz, 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5. Burası modelimin arka yüzü. Bir düz. Bakın iki ilmeğimi ikisini beraber, yani artırdığımızla ortadaki ilmeği ikisini beraber ters örüyorum. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek düz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın. Devam edelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu artırdığım ilmekle hemen yanındaki ilmeği ikisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 2 ilmek düz. Pardon. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek düz. Yani bu 5'ten 5 ilmekten hariç bir tane düz burada. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Bir artırıyorum. Pardon, 5 ilmek düz. Bakın buradaki ilmeğimi de düz örüyorum. Bir tane düz. Bir artırdım. 2 ilmeği beraber düz örüyoruz. Bir tane düz ördüm. Buradaki ilmeklerim 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz. Kenardaki ilmeklerimi de ikisini düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Bu modelde arka yüzde de işlem yapıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğim bakın düz örüyorum. 5 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5. Buradaki ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir tane artırma yaptım. 2 ilmeği bakın artırdığım ve ortadaki ilmekle ikisini beraber ters örüyorum. Buradaki ilmeğim yine düz örüyorum arka yüzde.
5 ilmek ters. Bir ilmek düz, 2 ilmeği beraber düz örüyorum. Pardon, ters örüyorum. Arka yüzdeyim. Bir tane artırma yaptım. Bir ilmek düz. Bakın. Evet arkadaşlar, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki aldığım ilmekle sıradaki bakın ilmeğimi düz olarak örüyorum. Pardon, şöyle ipimi arkaya alıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz. Bir artırdım. Bir düz. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimden 1 artırdım, 2, tekrar bir ilmek çıkarıyorum, 3, artırıyorum, 4, bir ilmek daha çıkardım, 5. 5 ilmek çıkarmış olduk bakın. Sonrasında bir düz, bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz ördüm. Artırdığım ilmekle bakın ortadaki ilmeğim düz. Burası ara modeli olacak. Bakın. Buradaki ilmeğim düz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmekten 1 artırıyorum, 2, tekrar artırıyorum, 3, ilmek çıkarıyorum. 1 artırdım, 4, tekrar bir ilmek çıkarıyorum ve 5 ilmek tamamlamış oldum. Bakın. Sonrasında burada bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Buradaki 5 ilmeğimizi bakın. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Pardon, ters örüyorum yine arka yüzde. Pardon arkadaşlar, düz örüyorum. Arka yüzde düz, ön yüzde ters örüyoruz bu kenardaki ilmekleri. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi beraber ters olarak ördüm. Bir düz. Buradaki 5 ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek düz. Buradaki iki ilmeğimi beraber bakın ters olarak örüyorum. Bir ilmek artırdım. Kenar ilmeğim düz. Bakın. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın bu artırdığım ilmekle yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. 1 düz, 2, 3, 4, 5, 6. Bu kenardaki ilmeklerle 7 ilmek oluyor arkadaşlar. Bakın bu 5 ilmeğimiz düz. Şu kenardaki ilmeklerle 7. Bir artırıyorum. 2 ilmeğimi beraber düz örüyorum. Bakın artırdığım ilmekle ortadaki ilmeği düz örüyorum. Bir düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Modelimiz bu şekilde dönüşümlü olarak gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş duran güzel bir model. Bakın ben daha önce bir çalışma yapmıştım. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın şuraya kadar yaptık biz bir modeli. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sırada aynı işlemi yapacağız. Şu şekilde yani. 1, 2, 3, 4. Yani bir kere daha örüp gelip aynı şekilde şuradaki yaptığımız gibi dönüşümlü olarak devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.